Ve tunalu bihir ragâib ve husnul havatim ve yustesqal gamam bi vechihil kerim ve ala alihi ve sahbihi fi kulli lemhatin ve nefesin bi'adedi kulli ma'lumin lek adede halqih rıza nefsi zinete arşi midade kelimati. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nefsin zâikatul mevt thumme ileyna turcaun. Sadakallahul azim. Kıymetli hazırun, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir buyuruyorlar ki: Ektiru zikra hazimil lezzat. Lezzetleri bıçak gibi kesen ölümü çokça hatırlayın. Evet, aslında hiç aklımızdan çıkmaması gereken bir vaka. Rabbimizden niyazımız sadece hatırlamakla değil ya Rabbi, ölüm için hazırlıklı olanlardan eyle ya Rabbi. Şair öyle diyorlar. Neylersin diyor, ölüm herkesin başında, uyudun uyanmadın olacak. Kim bilir nerede, nasıl, kaç yaşında, bir namazlık saltanatın olacak, taht misali o musalla taşında. Kıymetli hazırun, ölüm imtihanın tabii bir sonucu. Şu anda biz dünyaya geldik tabii bir sonucu olarak. İmtihan dünyasında yaşayan biz insanların yapmış olduğu sonuçlarla karşılaşacağı zaman dilimine atılan ilk adım ölüm. Ölüm, e, kıymetli kardeşlerim, şunu bileceğiz. Ölüm öyle bir durum ki aslında ölümle beraber her şeyin bir başlangıcı. Ölüm diyoruz ya, öldü de kurtardı. Aslında ölüm işin başlangıcıyla beraber ahirete kapılan ilk, açılan ilk kapı. Yani mümin olarak bu şuur içerisinde Rabbimiz buyuruyorlar ki Bismillahirrahmanirrahim. Küllü nefsin zâikatul mevt. Her nefis ölümü tadacaktır. Her insan demiyor. Her nefis. Evet, hayvanat, nebatat, insanat, her şey ölümü tatacaktır. Şu anda ölüm meleği olarak Azrail aleyhisselama da Rabbim ölümü tattıracaktır.
Evet, tek baki olan Allah kendini bu şekilde beyan buyuruyor. Buyuruyor ki وَلَنَبْلُ بِالشَّرِّ وَالْخَيْرِ fitne. Sizi bir imtihan olarak hayır ile de şer ile de deniyoruz, imtihan ediyoruz, imtihandayız. Ve ileyna turcaun. Tekrar bize döndürüleceksiniz. Şöyle bir hatırlayalım. Elestu bi rabbikum. Ben sizin Rabbiniz değil miyim diye soran Rabbimiz. Ne zaman? Ruhlar aleminde bizi yaratıyor. Kalu bela şehitne. Evet ya Rabbi, sen bizim Rabbimizsin dedi. Ve bununla beraber Rabbim ruhumuzu yarattı, ruhumuzla beraber dünyada bedenimizde bize bir ömür tayin etti. Bu ömür imtihanından geçtikten sonra tekrar döndürüleceksiniz buyuruyor. İşte buna iyi hazırlıklı olmak lazım kıymetli kardeşlerim. Başka bir ayeti kerimede Küllü nefsin zâikatul mevt sümme ileyna turcaun. Her can ölümü tatacaktır, sonra bize döndürüleceksiniz. O yeşil örtü var ya, yeşil örtüde bu ayeti kerime yazılı. Rabbim sadece yeşil örtüde değil de kalbimize yazmayı nasip eylesin. Ölümü tadıp bir çukurda bedenimiz yok olmayacak. Asıl bize canlılık veren nedir kıymetli kardeşlerim? Ruhtur. Ruhun mahiyetini Rabbimiz biliyor. İşte o ruhun yaratılmasıyla Rabbimiz bedeni çürütüyor ama tekrar bir de dirilmeyle beraber Rabbimiz Zülcelal Hazretleri o geri dönüşü muhakkak ki gerçekleştirilecek. Bu döndürülüşün ise neticesinde karşılaşacağımız bazı durumlar var. Evet, sümme ileyne turcan dedik ya, o turcan sonrasında karşılaşacağımız durumları şu ayeti kerimede Rabbim beyan buyuruyor. Ne buyuruyorlar? Küllü nefsin zâigatül mevt. Bakın birkaç tane ayeti kerime bu ifadeyle başlıyor. Her nefis bu ölüm şerbetini tatacak. Her can ölümü tatacaktır. Ve innemâ tuvaffevne ucûrakum yevmel kıyâme. O kıyamet günü yaptıklarınızın karşılığı tas tamam verilecek. Kıymetli kardeşlerim, Rabbim Zülcelal Hazretleri manevi bir kamera ile herkesi şöyle ne yapıyor? Alıyor. Her bir davranışımız zerre dahi olsa kayıtlara geçiyor. Onun için ey benim kullarım, sağ ve sol melekler, kiramen katibin melekleri ne yapıyor? Yazıyorlar. İşte ne buyuruyor? Kıyamet günü de onların karşılığı tas tamam verilecek. Ve innema tuvaffevne ucurakum yevmel kıyame. Femen zuhziha anin nar ve udkhilel cennete fakat faz. Kim ki cehennemden uzaklaştırıp cennete koydurulursa, sokulursa gerçekten o kurtuluşa ermiş olur. Herkesin maksadı bu.
Evliyullah'ın ve bununla birlikte bütün insanların, bütün insanların, bütün insanlığın gayreti bu. Son nefes, kıymetli hazırun. Bakın, son nefes çok önemli. Antrenmanlı olmak lazım. Evliyullah bundan çok böyle tedirgin olmuşlar. Ya Rabbi benim imanımı yoldaş eyle. Eğer imanımda şüphe olursa ya Rabbi benim aklımı başımdan al ki sorumlu olarak, imansız olarak gitmeyeyim diyor. Şimdi iman nedir? Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Bunu getireceğiz son nefeste. Ama bunu getirmek için de hazırlıklı, antrenmanlı olmak lazım kıymetli kardeşlerim. Buna gayret göstermek lazım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Nasılsanız, nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz, nasıl ölürseniz öyle dirilirsiniz. Şimdi Rabbimiz ve innemâ tuvaffevne ucurakum yevmel kıyame. Kıyamet günü onun yaptıklarının karşılığı tas tamam verilecek. Miskale zerretin hayran yara, miskale zerretin şerren yara. Zerre dahi hayır işlemiş, zerre dahi şer işlemişse Rabbim tas tamam verecek. Femen zuhziha anin nar ve udkhilel cenneh. Kim ki şöyle cehennemden uzaklaştırılıp cennetle tebşir olduğu zaman tamam kurtuluşa ermiştir buyuruyor. Devam ediyor. Ve mel hayatü'd dünya illa meta'ul gurur. İşte bunu nefsimize anlatmamız lazım. Ne diyor? Dünya hayatı <clears throat> kısa bir faydalanmadan ve aldatıcı bir hayattan başka bir şey değildir diyor. Bunu gerçekten nefsimize anlatmak, belletmek, izah etmek lazım. Dünya hayatı kısa bir faydalanma ve metadan başka bir şey değildir. Onun için dünyaya kapılıp da hiç ölmeyecekmiş gibi dünyayı temaşa edecek şekilde taparcasına kendinizi dünyaya teslim etmeyin. İlahi emri var, ilahi uyarı ve peygamber, nebevi uyarısı var. Rabbimiz Zülcelal Hazretleri bizlere hazırlıklı eylesin inşallah. Şimdi başka bir ayeti kerimede Rabbimiz Münafıkun suresinde ayeti kerimeleri zikrederken ölüm gerçeğinin realitesini, oluşacak durumunu bize hatırlatmakla beraber şöyle buyuruyorlar. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler. Rabbimiz buyuruyor. La tulhikum amvalukum ve la evladukum an zikrillah. Mallarınız ve evlatlarınız sizi Allah'ın zikirden alıkoymasın.
Bakın kıymetli kardeşlerim, biz dünyaya gelmişiz, şunu kabullenmemiz lazım. Bizim mallarımız da Rabbimizin bir imtihanı, evlatlarımız da Rabbimizin bir imtihanı, verilen makamlar da Rabbimizin bir imtihanı, cebimize giren para da Rabbimizin bir imtihanı, evlendiğimiz eşlerimiz de Rabbimizin bir imtihanı olarak bir nimetle beraber o imtihanın karşılığında diyor ki Allah'ı zikretmekten sizi alıkoymasın bu nimetler. İstifade edin ama ahireti perdeleyici, ölümü unutacak herhangi bir davranış da sizlere külfet oluşturmasın buyuruyor Rabbimiz Zülcelal Hazretleri. Kim bunu yaparsa وَمَنْ يَفْعَلْ ذَٰلِكَ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ. Tamamen kendilerini dünyaya kaptırıp evlatlarını da hani elhâkümü't tekâthur hattâ zurtumul mekâbir. O insanlar böyle çokluklarıyla övünürler. İnsanları üstün görürler. Rabbimin bir lütfudur. Adama yedi tane oğul vermiş. Beş tane oğul vermiş. Ha gördün mü ya ben neymişim falan deyip de böyle kendilerine kibirlilik taslanır. O mala, çocuklara güven durumuyla beraber Allah'a güven durumu perdelenirse Rabbim ne buyuruyor? وَمَنْ يَفْعَلْ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ. Onlar ziyana uğrayanların ta kendileridir buyuruyor. Herhangi birinize ölüm gelip de, devam ediyor ayeti kerimede, ey Rabbim beni yakın bir zamana kadar geciktirirsen de sadaka verip iyilerden olsam demeden önce, yani o ölüm gelip çatmadan önce size rızık olarak verdiğiniz şeylerden Allah yolunda harcayın buyuruyor. Kıymetli kardeşlerim, bakın bu Allah yolunda harcama, biz millet olarak elhamdülillah, şu milletin bir ferdi olarak Rabbime sonsuz şükür ediyorum. Niçin? Her zaman mazlumun yanında merhamet duygusunu göstermiş ve her zaman onun yanında olduğunu ifade etmişler. Adaletsizlik tarafıyla mücadeleyi kendine hak görmüş. Gazze'de görüyoruz, Bosna'da gördük vesaire. Allah'ım mazlum kardeşlerimize bir an evvel inşallah huzura kavuşacak hayırlı sebepler halk eylesin. Şimdi bunlar sadakayı cari ama bir de ömrümüzün sadakayı carisi var. Şimdi Rabbim bize bir ömür veriyor. Bu ömürle beraber kıymetli kardeşlerim, ömrün de sadakayı carisi nedir? Başta iman. Ne diyoruz? Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü dedik. Dedikten sonra bir insan ki namaz kılarak, secde ederek, rükû ederek, Rabbisine kulluğunu izhar ve izha, ispat ederek, evet bunun da bedeni olarak sadakayı carisini yerine getirmesi lazım. Rabbim ne buyuruyor? Ey Rabbim bir zamana kadar geciktirsen de bu ömrümü, Ya ben bu namazı kılsam, ben bu rızıklardan biraz senin yolunda tasadduk etsem sözünü demeden önce bakın. O ölümle karşılaşmadan önce Allah yolunda harcayın buyuruyor. Ve devam ediyor. وَلَنْ يُؤَخِّرَ اللّٰهُ نَفْسًا اِذَا جَاءَ أَجَلُهَا وَاللّٰهُ خَيْرٌ بِمَا تَعْمَلُونَ. Allah eceli geldiğinde hiç kimseye asla ve kata ertelemez. Allah bütün yaptıklarınızdan haberdardır. Bir kıymetli kardeşlerim, ecel durumuna inanacağız. Rabbim eceli gelen herkesi Rabbim ne yapıyor? Kıymetli kardeşlerim, ahirete yolcu ediyor. Evet, Rabbim Zülcelal Hazretleri ona hazırlıklı kılsın. Evet, dedik ya, bedenin olarak eyvah etmeden önceki zekatı, rızkı, başta namaz olmak üzere zikrullah, Rabbimizi hatırlatıcı işlevlerde, amellerle kendimizi iştigal ettirebilmek. Rabbim bunu lütfeylesin kıymetli kardeşlerim. Bunları da özellikle vurgulayayım. Bu da böyle bir cenaze durumu da bir vesile olsun kıymetli hazırın. Ne olur? Beş vakit namazı kılmaya çalışalım. Bakın elhamdülillah vatandaş olarak, insan olarak, millet olarak Cuma'yı kabullenmişiz. Hatta bazı kişiler, hocam üç defa Cuma'ya gitmesem kafir olurum, muhakkak Cuma'yı kılmam lazım diyor. Bunlar güzel hasletler. Keşke şu Cuma hassasiyetimizi beş vakit namaz içinde kendimizin gönlünde olmazsa olmaz ey nefsim diyerek o nefsine bunu ifade etmek, nefsine kabullendirmek. Vallahi ölüme en güzel hazırlık o beş vakit namazdır. Rabbimizi zikirdir, nefsi muhasebedir. Rabbim lütfeylesin. Kıymetli kardeşlerim, ölen kimseyi peşinden üç şey takip eder. Tetbe'ul meyyitü selâse. Üç şey bakın. Ehlühü ve maluhu ve ameluhu. Ehlü kim? Kişinin sevdikleri, hanımı, çocukları, eşi, dostu. Ve maluhu, malı. Efendim biraz zenginse Mercedes'te gider. Biraz zengin değilse efendim belediyenin tahsis etmiş olduğu bir arabayla gider vesaire. Evet. Üçüncüsü bir de ameli. Amelühü diyor. Ameli. Şimdi diyorlar ki feyerci'u ithnani. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar. İkisi geri döner. Şimdi bizler musallada olan kardeşimize, kardeşlerimize ne yapacağız? Görevimizi yerine getireceğiz. Malı varsa malıyla birlikte tasadduk etmeyle beraber işte arabalara harekete geçirilecek.
Ehli, yakınları ve malı görevi yaptıktan sonra ne diyor? Feyerci'u, geri döner diyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Ve yebqa vahidun. Bir şey baki olur orada. Bir şey insana fayda sağlar. Yerci'u ile ehlu ve maluhu ve yebqa ameluhu. Nedir o? Amelidir. Ameliyle baş başa kalır kıymetli kardeşlerim. Asıl mesele ondan sonra başlıyor. Asıl mesele ondan sonra başlıyor. Rabbim bizleri hazırlıklı eylesin. Bizimle olabilecek asıl kıymetli olan şeylere değer vermeliyiz. Asıl kıymetli olan şey neyse ona değer vermeliyiz. Kıymetli hazırun, değerli kardeşlerim. Efendim, şu anda müsait değilim, ben sizi sonra arayayım. Biz görevdeyim de ben, kusura bakmayın. Ben birazdan sizi arayayım. Evet, kıymetli kardeşlerim, ne kadar çok sevsek de, ne kadar bizi sevseler de aile efradımız, dostumuz, arkadaşımız hep geride kalacak. Bu sebeple ne diyoruz? Ölüme hazırlıklı olmak isteyen bizler öncelikle neye değer verdiğimizi sorgulamamız lazım. Neye değer veriyoruz? Evet, biz bu dünyada dünyamızı ve ahiretimizi kurtaracak ve mutluluğa eriştirecek olanları mı, yoksa dünya ve ahiret açısından hiçbir faydası olmayan şeylere mi kıymet veriyoruz? Bunu güzel bir şekilde evet değerlendirmemiz lazım. Bakın Hazreti Ömer Efendimiz radıyallahu anhu şöyle diyorlar. Akşam ettiğinde sabahı bekleme, sabah çıktığında akşamı bekleme. Sağlıklı günlerinde hastalan- hastalanacağın vakitler için, hayatın boyunca da öleceğin zaman için tedbir al buyuruyor. Ne kadar mükemmel bir şey. Bakın, sağlıklı günlerinde hastalanacağın o vakitler için, hayatın boyunca da öleceğin zaman için tedbir al buyuruyor. Kıymetli kardeşlerim, çünkü tekrar ifade ediyorum, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz buyuruyor. Kur'an-ı Kerim'de şu ayeti kerime var. Bismillahirrahmanirrahim. وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ. Ölüm gelinceye dek Rabbine ibadet et buyuruyor. Şimdi ölüm ne zaman gelecek? Belli mi? Bakın ben buraya geldim, herhalde duydum. Genç bir kardeşimiz vefat etti değil mi? Rabbim gani gani rahmet eylesin. Kaç yaşında olduğunu bilmiyorum. yirmi otuz yaşlarında mı? Evet. Ama yetmişi sekseni de var, yüzü de var. Bakın ne zaman geleceği belli olmuyor. Onun için kıymetli kardeşlerim, ayeti kerimede beyan ettiği veçhile öyle bir ibadet hayatı geçir ki ölüm geldiğinde seni ibadet yaparken bulsun.
Ölüm geldiği zaman hazırlıksız olarak yakalamasın. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurdu? Hazreti Azrail aleyhisselam, evet göründü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme, tereyağından kıl çeker gibi ruhunu aldı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, ey karındaşım Azrail, can vermek de ne kadar zor bir iş buyurdu. Evet, can vermek de ne kadar zor bir iş. Eğer hazırlıklı olmasak, Rabbim inşallah tedariğimizi nasip eylesin. Kıymetli kardeşlerim, o can vermenin de hakikaten çok zor olduğunu alimlerimiz beyan buyuruyorlar. Yaşantımız iyi olursa kıymetli kardeşlerim, Rabbim kolaylıklar ihsan ediyor. Ama yaşantımız zor olursa eyvah, eyvah, eyvah diyerek Rabbimizin huzuruna mahcubiyet içerisinde gidebiliriz kıymetli kardeşlerim. Şunu arz edelim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sabrı üç çeşit olarak izah etmiş. Bunu da biz Müslümanlar olarak özellikle e, bilmemizde fayda var. Buyuruyor ki, birincisi ibadette sabır. İbadette sabır. Dikkat edin, ibadette yazı yok, kışı yok, bayramı yok, tatili yok. Allah Teala buyuruyor ki ibadet edeceksin, namaz. Başta namaz. Bakın kıymetli kardeşlerim, zengin olmaz isen hac ve zekattan mesul değilsin. Sağlık sıhhatin müsait değilse Allah Teala buyuruyor ki artık daha bu orucu tutamam diyorsunsa fidye vereceksin. Fidyeye de eğer maddi durumu müsait değilse Allah Teala tövbe et, Allah onu da kabul edecek. Bakın zekat, hac, bir de nedir? Oruçtan Rabbim kurtarıyor. Ama gel gelelim namaza. Namazda bir insan hasta da olsa, rahatsız da olsa, onun bir takım kuralları dahili içerisinde savaşta da olsa namazı kılacaksın buyuruyor. Dikkat edin. Namazı kılacaksın buyuruyor. Bu ibadeti yerine getireceksin. Peki bu ibadet ne zaman insanın üzerinden düşer? Ya akılsız olacaksın namaz ibadeti veya bayanlar özel hallerinde bu namazı kılamayabilirler. Namaz kılamayabilirler. İbadet yapma, yapmayabilirler. İbadet deyince namaz ve oruçtan bahsediyorum. Normal zikirlerine devam edebilirler bayanlar özel hallerinde. Ama namaz kılamazlar, oruç tutamazlar. Onun için Onun için Rabbim ne buyuruyor? Bakın, sabır. Birincisi ibadette sabır diyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ibadette sabret diyor. İkincisi bela ve musibete karşı sabır. Kıymetli kardeşlerim, bazen planda olmayan, bazen hiç tahmin etmediğimiz, hiç zihnimize alamadığımız hadiselerle muhatap olabiliriz. Şu anda kardeşimiz ani bir şekilde genç bir yaşta vefat ettiler. Buradaki yakınlarına da arz etmek isterim. Bu da Rabbimin bir takdiridir. Rabbimin bir kaderidir. Burada özellikle yakın yakınları olarak ben o yakınları olan kardeşlerimize tavsiyem, burada da sabrediniz ki mükafatınızı alasınız. Biraz bu konuda Rabbimize tevekkül ederek, Rabbimizin ilahi kudretine sığınarak, Ya Rabbi sen gönlüme genişlik ver, inşirah eyle. Elem neşrah leke suresini okuyarak buradan Rabbimden ne yapacağız? İmdat dileneceğiz, yardım isteyeceğiz. Ve gönlümüzü o şekilde rahatlatacağız. Elbette ki bakın, insanoğlu olarak Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir hadisesi var. Dikkat edin. Ne yaptılar? Hazreti İbrahim Efendimiz küçük yaşta vefat ettiler. Çok seviyordu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin oğlu Hazreti Meryem'den, Hazreti Meryem'den doğan çocuğu vefat etti. Kabre kendi defnetti ve kabirdeki hatta o düzenlemeyi de kendisi yaptı. Bir kişi böyle taşı toprağla beraber yuvarlarken o taşı aldı, dedi ki, ey insanlar, Allah güzeldir, güzel iş yapanı sever buyurarak, buradaki güzelliği de hadis-i şerifte buyurarak insanların işinde dikkatli olmaları gerektiğini vurguladı. Bununla beraber baktılar ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin gözlerinden yaş akıyor. Yaş akıyor. Sahabe-i kiram, ya Resulallah, siz dediniz ki ölünün arkasından ağlamayın. Fakat sizleri gördüğümüz kadarıyla gözlerinizden yaş akıyor ve oğlunuz İbrahim'in arkasından ağlıyorsunuz. Bunun sırrı nedir? Hikmeti nedir? Ne buyurdu? Ben de sizin gibi bir insanım. Benim de duygum var. Gönle acı düştü mü gözden yaş akar. Bu insani bir yapımızdan dolayı normaldir. Elbette ağlayacaksınız. Ama ben size ağlamayın demiyorum.
Allahu Teala'nın kaderine karşı çıkacak şekilde, isyan edecek şekilde ağlamalara, feryatlara ben karşıyım. Allah da bu feryadı sevmez. Buna dikkat edin ey benim ümmetim diyor. Evet, bela ve musibete karşı sabır. Evet, evlat acısı olarak, evet kardeş acısı olarak hakikaten zor bir iştir ama onun da Rabbimize sığınarak sükunetini korumak bir mümin için güzel bir haslettir. Birincisi ne dedik? İbadette sabır. İkincisi bela ve musibette sabır. Üçüncüsü ise günahta sabır. Kıymetli kardeşlerim, biz insanız. Rabbimiz ya eyyühellezine amenu tubi ilallahi tevbeten nasuha. Ey iman edenler, nasıl tövbesi üzere tövbe edin. Rabbim mayamızı biliyor. Günahız, zayıfız. Onun için her an günahkar olma yapısıyla muhatap olabiliriz. Biliyoruz. Ama Rabbim buyuruyor ki ey benim kulum, günah işlersin, tövbe kapısını açtım. Nasıl tövbesi üzere tövbe et buyuruyor. Küllü beni Adem'e hattâun ve hayrul hattâine tevvâbun. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her insanoğlu, her Ademoğlu günah işleyebilir. Ama günah işleyenlerin en hayırlısı tez elden tövbe edendir. Bakın şu anda üç aylarımız geliyor ve inşallah yarın akşam bu camimizde de inşallah güzel programlar oluyor. Bu hususta bunu da hatırlatmakta fayda var. İstifade edin. Çoluk çocuklu gelin. Sadece tek değil. Çocuğunuzu getirin. Zaman zaman ağlasın burada. Olsun. Ama buradaki manevi ortamı tatsın çocuğumuz. Buradaki yapıyı müşahede etsin. Ya Regaib kandili, kandillerde babam beni camilere götürüyordu. Ne kadar hoş bir duyguydu desin çocuğumuz. Kıymetli kardeşlerim, ya götürürüm benim başıma sıkıntı olur demeyin. Çocuklarımızı da getirin, hanımlarımızı da getirin ve şu manevi ortamı sunacak yarınki Regaib kandilinden istifade edin. İşte bakın üç aylar geliyor. Tövbe kapısını çalın buyuruyor Rabbim. Ama tövbe kapısını çaldıktan sonra şeytan ve nefis rahat durmaz. O insanı ne yapıyor? O günaha sürüklemek için arkadaşını vesile edecek başka bir şeyleri vesile ettirerek o insanı yoldan çıkarmaya çalışır. İşte diyor ki o günaha tekrar bulaşmama durumuna sabır diyor. Üç sabırdan bahsediyor. Rabbim tesirini ihsan eylesin. Allah Teala hepinize razı olsun. Evet kıymetli kardeşlerim, öyle diyor Ömer Hayyam, Rabbim şefaatlerine nail eylesin. Diyor ki dünyada muradınca yaşarsan yaşa, sonu ne?
Hem bin zevk ile taşarsan sonu ne? Farz eyle ki dünyada ömrün yüz yıl, ömürden yüz yıl daha aşarsan sonu ne? Ölüm hayatın gerçeği, herkesin başına gelecek. Ölüm akan bir sudur, İnsanoğlu yerli değil yolcu olacaktır. Rabbim bu ölüm yolculuğuna bizlere hazırlık eylesin. Özellikle bakın bu koronadan sonra benim kendi arkadaşlarım, kendinden küçük arkadaşlar vesaire kalp krizi denilen yapılarla ciddi anlamda ölüm vakalarına şahit oluyoruz. Kıymetli kardeşlerim, öldü kurtuldu değil. Ey nefis, sen bu vakaya hazır mısın? Ölüme hazır mısın? Bundan ibret alanlardan eylesin. Rabbim hepinize razı olsun. Kıymetli hazırın, şimdi kalkacağız. Cemaatimiz de kalabalık. Onun için mümkün mertebe aradaki saf düzenimizi biraz daha daraltarak kardeşlerimize mümkün mertebe yer açalım ve saflarımızı sık ve düz tutarak namaza başlayalım. Allah hepinizden razı olsun. Allah rızası için El Fatiha.